Şimdi Avrupa Birliği ile İngiltere'nin anlaşma, anlaşmaması tabii ki direkt Türkiye'yi de etkiliyordu. İleriye dönük bir hamle yapılamıyordu. Avrupa Birliği'nin ve Türkiye, şey, İngiltere tarafının ciddi gerim, gerilimler yaşaması bu sefer iş hayatında da bir panik oluşturuyordu. Anlaşmadan çıkılacağı düşünülüyordu. Tabii ben böyle bir şey düşünmedim hiçbir zaman ama yine de böyle bir risk vardı. Biliyorsunuz e, tırlarımız şeyde bekliyordu, hep gümrüklerde bekliyordu, konteynerlerde sıkıntı oluyordu. E, ve e, Avrupa Birliği'nden çıktığı zaman e, İngiltere'nin neyle karşılaşacağımızı bilemiyorduk. E, veyahut da bir kaos ortamı oluşacaktı ve ürünler zamanında yetişemeyebilirdi yahut da raflar boşalabilirdi. Burada bir sıkıntı vardı. Ee, ama e, bizim için de yılbaşı hediyesi oldu, güzel bir şey oldu. Avrupa Birliği ile e, İngiltere Birleşik Krallık anlaşarak ayrıldı ve hemen aka, akabinde Türkiye Birleşik Krallık'la hızlı bir şekilde ticaret anlaşması imzalaması bizi de mutlu etti. Beklemiyorduk, doğru söylemek gerekirse. Çok hızlı bir e, anlaşma oldu. Gerçi Türkiye tarafı hazırdı bunun için. E, ama İngiltere tarafının e, hızlı bir şekilde parlamentodan da geçirmesi bizim e, gümrüklerde hiçbir sıkıntı yaşamamıza, yaşamamamıza sebep oldu. E, sıkıntı olmadan ürünlerimiz geçti. E, gümrükleme sorunları falan çıkacaktı e, ondan önce ve büyük bir kaos olacaktı. Şimdi bir sorunumuz yok ama küçük küçük e, detaylarda e, sorunlar yaşıyoruz. Örneğin e, Avrupa Birliği kısmında en büyük sorunları yaşıyorduk. Çünkü Avrupa Birliği'nde bizim çalıştığımız birçok ülke, ülkede birçok firmayla çalışıyoruz. Bir ülkede, bir ülkede örneğin yirmi tane, otuz tane firmayla çalışıyoruz. Bu firmalar, bu ihracatçı firmalar şeyleri bilmiyordu. Prosedürleri ne olacak bilmiyorlardı. Çıktıktan sonraki prosedürü de bilmiyorlardı. Şimdi onlar ürünlerini üretip gönderiyorlardı. Şimdi ondan sonra gümrükleme yapmasını öğrendikten sonra gümrük acentesi bulmaları gerekiyordu ve bunları yavaşlattı, bir kaos ortamı yarattı. Biz yardımcı olduk, profesyonel gümrükçülere yönlendirdik. Hızlı bir şekilde çözdük. Türkiye tarafı da bence ihracatçılar çok tecrübeli, her zaman Türkiye'de böyle sıkıntıları iyi aşabiliyorlar. Türkiye tarafı da iyi çalıştı, hiçbir sorun olmadan ürünler geldi. Fakat küçük küçük detaylar vardı. Bazı ürünlerde gümrüklemeler çıkıyor, bazı ürünlerde gümrük kalkıyordu. Bu küçük detaylarda yaşandıkça öğrendik onları ve hızlı bir şekilde yine bununla bu sorunları çözdük. Zaten ticaret müşavir, müşavirlerimiz elçilikle çok ilgili bu konulara. Onlar da hemen dahil oluyorlar ve konuları hızlı bir şekilde çözüyorlardı. Yani ciddi bir sorun yaşamadık.
E, fiyat artışı, evet, bazı fiyat artışları oldu. E, çünkü aslında biraz da Brexit'ten önce pandemiden dolayı fiyat artışları var. Bunları da düşünmek lazım. Çünkü üretim konusu biliyorsunuz pandemiden dolayı biz Türkiye'de bile bazı ürünleri ürettiremedik. Bazı ürünleri yaptıramadık. Çok küçük miktarda bunlar ama yine de bazı ürünler olmadı. Pandemiden dolayı bazı fiyat değişikliği oldu ama çok büyük bir fiyatı yansıtacak bir sıkıntı olmadı. Lojistikte de oldu biraz fiyat artışı ama bu ürünlerin ciddi artışı yani tüketicinin bunu fark edecek bir şekilde değil. Yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç ya da en fazla yüzde beş fiyatlama, bu tüketicinin fark edeceği bir olay değil.